Herkese selamlar. Memleketimdeyim, Adana'dayım. Efendim seçime çok az kaldı. Herkes heyecanlı. Seçmen heyecanlı, adaylar heyecanlı. Bu kez memleketimden size sesleniyorum. Adana'nın iddialı, dikkat çekici adaylarından Fatih Mehmet Kocaispir, Cumhur İttifakı'nın Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Şimdi biz tabii konuşuyoruz herkesle. Sokaktaki insanların nabzını da tutmaya çalışıyoruz. Size karşı teveccühün farkındayım.
Teşekkür ederim.
Siz ne görüyorsunuz bilmiyorum ama nasıl yani insanların size... Şimdi siz zaten Fatih Başkanım, siz Yüreğir Belediye Başkanısınız. Başkan bir dönemdir.
Evet. Evet.
Şimdi Büyükşehir'de sizi aday gösterdiler. Şimdi tabii ki yani bilmiyorum size için sürpriz mi oldu bu ama ne hissediyorsunuz? Adanalılar sizi görünce ne diyor? Ben şimdi memleketim olduğu için bir bizim İstanbul'u hep böyle merakla takip ediyorum. Bir de Adana'yı açıkçası yani.
Evet, evet, evet.
<laughs> Nasıl geçiyor?
<laughs> Önce tabii Adanalısınız. Sizi Adana'da misafir etmek, daha doğrusu evinizde sizi, evinizde olmanız bizim için çok keyifli.
Aynen. <laughs> Aynen.
O sebeple hoş geldiniz, safa getirdiniz.
Hoş gördüm, sağ olun.
Bugün de harika bir hava var.
Valla sıcağı getirmişim ya.
<laughs> Adana'da havalar çok güzel.
Bayağı sıcak var. Hı hı.
Atmosfer, iklimi, siyasi iklim de çok iyi.
Hı hı.
Şöyle teşekkür ederim. Sahadayım. Zaten buraya da saha gezisinden geldim.
Hı hı.
Adanalı hemşehrilerimizin bize karşı gerçekten yoğun bir teveccüh ilgisi var.
Hı hı.
Şöyle Adana insanı biliyorsunuz bizler toleranslı, hoşgörülü, birbirinin görüşüne saygı duyan, çok böyle katı meseleleri katı değerlendirmeyen insanlarız.
Hı hı. Hı.
Daha böyle olaylara geniş açıdan bakabiliyoruz.
Hı hı.
O sebeple Adanalı hemşerilerimiz bu dönem samimiyetle söylüyorum bir değişim beklentisi var Adana'da.
Hı.
Çünkü bu bir yerel seçim.
Hı hı.
Çok farklı siyasi görüşe mensup hemşerilerimiz şunu söylüyorlar. Yani bizim siyasi görüşümüz bu ama Adana'da bu dönem hizmetle ilgili yeni bir sayfanın açılması gerekliliği var. O sebeple de sizin projelerinizi, sizin Adana ile ilgili gelecek vizyonunuzu, heyecanınızı görüyoruz, takip ediyoruz. Ve hükümetle uyumlu bir yönetim bu dönem başta olsun noktasında bir yaklaşım var, bir eğilim var. Ben bunu okuyabiliyorum, görebiliyorum ve ümit ediyorum 1 Nisan'dan itibaren de artık Adana'da yeni bir hizmet dönemi başlayacak. Öyle ümit ediyoruz.
Sizi şöyle söyleyeyim, bazı insanlar ismiyle, bazı insanlar soy ismiyle hep böyle. <laughs> Siz herkes Kocaispir diyor. Ben de valla Adana dedim ki işte Kocaispir aday, koca, herkes koca.
Evet, evet.
Bu durumdan memnun musunuz? Böyle bir marka gibi yani.
Problem yok, memnunum.
Değil mi?
Babama sormak lazım. <laughs>
İsminizle hitap etmiyor birçok insan. Kocaispir diyor.
Evet, soyadım ismimin önünde.
Değil mi? Daha çok önünüzde.
Soyadım ismimin önünde. Pek sıra dışı bir soy isim tabii benim soyadım.
Kocaispir. İnsanların böyle hitap etmesinden evet, sıra dışı, akılda kalıcı.
Ama akılda kalıcı bence, güzel. Kesinlikle.
Problem yok.
<laughs> Fatih Başkan, şimdi burası Yüreğir'deyiz biz şu an.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ben bu parka daha önce geldim. Neredeyiz bu arada?
Kışla Mahallesi'ndeyiz.
Tam olarak hani vatandaşlara.
Eski baraj burası.
Hı hı.
Burası Kışla Köprülü Mahallesi.
Hı hı.
Eski barajdayız. Şurada Yaşar Kemal yürüyüş bandımız var.
Hı.
Evet, yani Yüreğir gerçekten yıllarca hep Karşıyaka olarak addedildi.
Hı hı.
Hak ettiği hizmetleri alamadı bir şekilde. Ama bu dönem artık özellikle kentsel dönüşümler başta olmak üzere birçok projenin başladığı bir ilçe oldu. Yeni dönemde de inşallah kazandığımızda Yüreğir bu aradaki farkı hızlı bir şekilde kapatacak ve buradaki ilçe başkanımız da inşallah Cumhur İttifakı'nın adayımız da kazandığında birlikte çok daha güzel işler yapacağız kısmet olursa.
Şimdi şöyle kıran kırana bir yarış olacak ama Adana'da. Yani 31 Mart akşamı ben böyle evet İBB'ye işte birçok ili takip ediyoruz. Ben tabii özellikle Adana'yı yakından takip edeceğim. Burada da rakibiniz de burada güçlü. Siz de burada epey bir emek sarf ediyorsunuz. Sahadasınız hep. Kıran kırana geçecek. Böyle heyecan var mı? Bence son saatler artık yani. <laughs> Ne hissediyorsunuz?
Evet,
Uyku uyuyabiliyor musunuz?
heyecan var. Ya heyecanlanmamak mümkün değil. Çünkü Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı benim anlayışıma göre gerçekten çok önemli bir görev. Yıllardan beri o kadar çok yapılması gereken ve bekleyen iş var ki onları yapmakla ilgili yani vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin oyunu, desteğini almak ve bu şehre şehremini olmak çok kıymetli bir şey. Burası kadim bir şehir.
Evet.
Yani binlerce yıldır bir yaşayan, ayakta ve Adana'nın, Türkiye'nin sosyal, kültürel hayatına, ekonomik hayatına yön vermiş bir şehirden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada belediye başkanı olmak çok değerli.
Adana daha parlayabilirdi.
Elbette.
Fatih Başkanım ya.
Onu söylüyoruz.
Şimdi ben çok gezen bir insanım.
Evet.
Özellikle bu bölgede işte Antep'e, Diyarbakır'a, oraya buraya çok sık gidip geliyorum. Ya baktığım zaman mesela başka şehirlerle bu coğrafyada başka şehirlerle karşılaştığım zaman burası böyle bir tık geri gibi. Ya anlatabiliyor muyum yani?
Doğru.
Mesela yani yemek desen var, işte gastronomi var, güzel havası var, insanı güzel ama böyle daha parlayabilir Adana. Bunu bir Adanalı kimliğimle söylüyorum size yani.
Verimli topraklarımız, iklimimiz, insan kaynağımız, sanatçılarımız.
Var, her şeyi var yani. Böyle biraz bir geri geri kaldı gibi buranın bir parlaması lazım. Siz de böyle düşünüyor musunuz?
Ben de böyle düşünüyorum, Adanalı da böyle düşünüyor. Doğrusunu isterseniz,
Mesela hala geliyorum, havalimanından indim ya. Mesela bazı şey sokaklardan ya diyorum hala bunlar mı kaldı ya falan diyorum, bak gerçekten sitem ediyorum.
evet, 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 evet.
Trafik çok olmuş mesela Adana'da artık trafik sorunu var. Yani çok kötü binalar var. Kentsel dönüşüm bir çehresinin değişmesi gerekiyor. Bunu gerçekten bir burada bir hemşeriniz olarak söylüyorum. Siz de farkında mısınız? Ne yapacaksınız eğer seçilirseniz bizim memleketimize Adana'ya?
Tabii farkındayım. Farkında olduğum için zaten hedeflerimi, hayallerimi, projelerimi ortaya koyuyorum.
Adanalı da bunun farkında. Az önce ifade ettim ya sözlerime başlarken. Adanalı artık bu bahsettiğiniz konuların değişmesini istiyor. Yani bahsettiğiniz durum bizim kaderimiz değil. Adana böyle bununla devam edemez artık. Adana girişiyle, çıkışıyla, altyapısıyla, üst yapısıyla, sosyal, kültürel tesisler, sosyal alanlarıyla, sanatsal faaliyetleriyle, kentsel dönüşümüyle, şehir silüetiyle, büyük parklarıyla, Seyhan Baraj Gölü'yle, Seyhan Nehri'yle artık gerçekten kabuğunu kırmalı. Toplumun bu şekilde beklentisi var.
Kentsel dönüşüm önceliğiniz mi?
Çok tabii ki önceliğimiz. 6 Şubat depremini yaşadık.
Hı hı.
Siz de çok emek verdiniz biliyorum.
Elbette.
Allah razı olsun Hatay'daki ve diğer şehirlerdeki çalışmalarınızı bir hemşehrimiz olarak gururla takip ettik sizi de. Adana'da biliyorsunuz maalesef depremden 11 apartmanımız yıkıldı.
Tabii kaç? 17 bina mı yıkılmıştı başkanım? 11 apartman değil mi Adana'da?
Çukurova'da özellikle 400'den fazla 418 insanımızı kaybettik, hemşerimizi kaybettik.
400 kişi galiba hayatını kaybetti değil mi? Evet.
Tüm Türkiye'de 50 binden fazla insanımız vefat etti biliyorsunuz.
Ve elbette bu bölge için de bir deprem beklentisi var yani mesela.
Evet, var maalesef işte uzmanları takip ediyoruz. Depremle yaşamaya alışmak zorundayız. Depremle yaşamaya alışmak demek güçlü binalar ve güçlü mahalleler kurmak demek. O sebeple güçlü binalar yapmak için de bir deprem politikamız olmalı. İvedi bir şekilde bekleyecek bir saniyemiz bile yok.
Eğer seçilirseniz 1 Nisan'dan itibaren mesela ne yapmaya başlayın?
1 Nisan'dan itibaren şunun düğmesine basacağız.
Neyin düğmesine basacaksınız?
İvedi bir şekilde Adana'nın bir deprem politikasının oluşması için hemen ilgili kurullar, kurumlar işbirliği halinde hızlı bir şekilde bir çalıştay oturup konuşacağız.
Hı hı. Hı hı.
Mevcut birikimimize yeni konuları ekleyeceğiz.
Hı hı.
Zemin etütleri, şehrimizin hangi istikamete gideceğiyle ilgili bir vizyon, binalarla ilgili standart
6 Şubat'ta Yüreğir'de sizin belediye başkanı olduğunuz ilçede hiç bina yıkıldı mı?
yok. Bina yıkılmadı çok şükür. Ama yıkılabilirdi.
Hı.
Yıkılabilirdi. 500'den fazla ağır hasarlı bina vardı Yüreğir'de. Sadece Yüreğir'i söylüyorum. Binlerce ağır hasarlı bina yıkıldı Adana'da. Dolayısıyla hiç kaybedecek vaktimiz yok. Kurumlarla işbirliği yapacağız. TOKİ ile, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü ile, Çevre Şehircilik Bakanlığımızla yakın bir işbirliği içerisinde çalışmamız çok önemli. Onların da gücünü, imkanlarını, birikimlerini bu şehre getirmek istiyoruz. Ve inşallah yeni dönemde Adana'da deprem meselesini, evet çok kötü maalesef.
Vallahi o kötü kötü o binalar gerçekten gitsin artık. Bak gerçekten yakışmayan binalar var.
Evet, evet, evet.
Yani böyle 50 yıl önceki Adana gibi bazı sokaklara giriyorum.
Evet, maalesef, maalesef, maalesef.
Ya diyorum hala mı be kardeşim dediğim var yani. Bir sitemdir bu.
Evet.
Fatih Başkan, bazı insanlarda şöyle bir algı var. Şimdi ben hep sokağın böyle nabzını tuttuğum için söylüyorum. İşte Fatih Başkan gelirse, bilmiyorum sizin özelinizde mi bu konuşuluyor bilmiyorum ama siz mesela insanların özel hayatına, yaşam tarzına, ya Yüreğir'de ben böyle bir şey açıkçası duymadım. Yüreğir'de oturan dostlarımız da var ama yani hani böyle bilmiyorum insanlarda niye böyle bir endişe var? Siz Adanalı'nın yaşam tarzına mı karışacaksınız seçilirseniz?
<laughs>
Benim niye böyle endişe olmuş?
Ya böyle bir şey tabii ben toplumun genelinde, hatta ezici çoğunluğunda böyle bir endişe olmadığını çok net söyleyeyim size. Ama mutlaka böyle endişeye sahip insanlar da var mıdır? Olabilir. Saygı duyuyorum. Ama şunu, Fulya Hanım, biz Adanalıyız ya. Adana'nın çocuklarıyız. Bu şehri seviyoruz. Bu şehirdeki günlük akıp giden hayatı görüyoruz, biliyoruz. O hayatın içindeyiz. Ailemiz belli, tarzımız belli.
Bir kere Adanalılar hiç öyle hayatlarının, yani siz de kendi hayatınızın karışılmasını hiç istem.
Elbette, elbette hiçbirimiz istemeyiz.
Ben de istem. Bizim Adanalılarda böyle bir şey var ya yani özgürlüğüne düşkündür.
Asla istemeyiz. Adana'da Adanalı özgürlüğüne düşkündür.
Çok aynen.
Adanalı misafirperverdir. Yedirmeyi, içirmeyi sever.
Hı hı hı.
Sohbet etmeyi sever, ortamları sever, sosyalleşmeyi sever.
Çok severiz sosyalleşmeyi aynen.
Hakikaten öyle. Yani dolayısıyla Adana'da hiç kimsenin hayat tarzıyla ilgili bir endişeye kapılmasına gerek yok.
Hı.
Bunu Adana'da oturanlar bakımından böyle bir sorun olmadığını kesin biliyorum.
Hı.
Ama bir şekilde böyle endişesi olanlar varsa da şunu açık yüreklilikle söyleyeyim.
Hı hı.
Hayatımız belli. 23 yıldan beri serbest avukatlık yapıyorum.
Hı.
5 yıldır Yüreğir Belediye Başkanıyım. Hiç kimsenin hayat tarzına müdahale asla edilemez.
Hı hı.
Bunu bizim garanti etmemiz de bize yakışmaz, haddimize değil.
Hı.
Herkes istediği şekilde yaşamaya devam edecek. Bu şehirde kardeşçe hangi yaşam tarzına sahip olursak olalım, hangi kökenden, meşrepten, mezhepten, orijinden olursak olalım, birlikte yaşayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Adana'yı birlikte büyüteceğiz.
Daha çok festival olacak mı mesela?
Evet, bizim basın lansmanımızda mesela bizim şöyle bir yaklaşımımız var. Biz diyoruz ki mevcut festivaller kabulümüz, zaten onun içindeyiz.
Tamam. İşte altın koza, portakal çiçeği, lezzet.
Altın Koza, Lezzet Festivali, Portakal Çiçeği, diğer festivallerimiz.
Üstüne koyacak mısınız bir şeyle?
Elbette biz gençlik festivalleri, diğer bazı farklı mesela Karataş'ta, Yumurtalık'ta, denizle ilgili bir takım festivaller.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle bu şehirde turizmi canlandıracak, bu şehrin güzelliklerini insanlara gösterecek yeni açılımlara ihtiyacımız var.
Hı hı.
Mevcut festivalleri daha büyütmek, uluslararası hale getirmek, eğer uluslararası festivallerimiz varsa onları daha da yaygınlaştırmak.
Hı hı. Hı hı.
Diğer taraftan da bu şehri, evet efendim, evet, evet seviyoruz.
Sever çünkü Adanalılar şeyi, sosyalleşmeyi, festivali falan.
Elbette seviyoruz.
Çok severiz yani.
Herkes eğlensin, keyfine baksın.
Hı hı.
Şehrin tanıtımına katkıda bulunalım.
Tabii.
Şehrin ekonomik hayatına katkıda bulunalım.
Kesinlikle.
Biz her ay bir festival olmasını istiyoruz. Çünkü bizim şehrimiz yaz saati, <laughs> yani yaz aylarındaki bir <laughs> Temmuz, Ağustos ayları biraz sıcak olur.
Aa, süper olur. Hı hı. Yazın yapmayın ama gözünü seveyim. Ben hayatta <laughs> Temmuz Ağustos'ta sakın bir zaten kimse gelmez yani. İnsan yok ki dışarıda Temmuz Ağustos'ta Adana'da.
Temmuz, Ağustos'ta bizler de yaylaya gidiyoruz biliyorsunuz, denize gidiyoruz.
Aynen yani hiç sıcağa çözüm bulabilecek <laughs> misiniz başkanım yani?
<laughs> Vallahi sıcağını da seviyoruz.
<laughs>
Ama güneşle arayı düzelttik. Güneşle artık kurşun sıkma.
Ya o nereden çıktı? Bak biz öyle sanıyorlar başkanım gerçekten.
Vallahi bizi öyle sanıyorlar. Aslında öyle değiliz.
Yani güneşi biz ateş mi ediyoruz?
Etmiyoruz.
O nereden çıktı o haber?
Ya biraz işte
Biri mizah yaptı öyle gitti o iş ya.
böyle sohbetler yapılıyor sosyal medya ortamlarında. Biz tabii ki güneş ateş eden insanlar değiliz.
<laughs> Bu konuda bir açıklık getirelim.
<laughs> Yani güneşe gül atıyoruz.
Güneşe gül atıyoruz biz. <laughs>
Güneşle aramız tabii pek Temmuz Ağustos'ta iyi değil.
Valla Temmuz hiç değil. Hatta Eylül Ekim'de de değil.
Artık
Hatta bak Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ben 6 ay küsüm.
yok, sen çok ne yaptın Fulya Hanım?
<laughs> Valla ben küsüm 6 ay.
Yo yo.
Ekim'de de böyle çok sıcak değil mi Ekim'de de?
Yo yo, artık çok güzel, keyifli.
Aralık'ta biraz böyle sonbahar esintisi oluyor yani.
Seni biz Eylül Ekim'de ağırlamak istiyoruz ya. Sen daha sık gel.
Eylül değil ama Ekim sonunda görüşebiliriz.
Öyle mi?
<laughs> Aynen öyle.
Peki. Ama biz Eylül Ekim'i seviyoruz.
Teknofest olacak zaten değil mi?
Evet, Eylül'ün sonunda Teknofest Adana'da yapılacak. Çok önemli.
Nerede olacak? Şakirpaşa'da mı?
Evet, havalimanında. Şakirpaşa Havalimanı.
Kapanacak şey olacak o.
Yo.
Taşınıyor mu Şakirpaşa?
Ya şimdi bu da çok önemli. Bu da gündeme geliyor. Açık yüreklilikle bir şey söyleyeyim mi?
Evet, tabii.
Şakirpaşa Havalimanı'nın kapanmayacağını Sayın Cumhurbaşkanımız 25 Şubat'ta Adana'ya geldi.
Ne olacak peki o havalimanı?
Havalimanı devam ediyor. Havalimanı devam ediyor.
Özel uçuşlara mı, özel uçaklara mı?
Elbette devam ediyor. Havalimanı kapanmıyor. Evet doğru. Çukurova Havalimanı açılacak. Yani Tarsus'ta, Yenice'de. O da bize çok yakın.
Valla bu konuda ben size bir şey söyleyeyim.
Evet.
Elbette şehrin içinde havalimanı olması güzel falan ama arkadaşlar bakın birçok konuda yani Adana'da bir yenilik olması lazım. Şimdi başka havalimanlarına gidiyorsun böyle ferah işte modern, lüks falan. Ya bizim Adana Şakirpaşa'ya bakıyorsun çok ya diyorum ya çok 50 yıl öncesindeyiz ya. Ya biraz yenilenmesi lazım yani.
Yani evet, yani biraz yenilenmesi gerekirdi.
Ha yeri değişir değişmez ona ben bir şey demiyorum. Hani mevcut yerinde bir revizyon olabilir miydi bilmiyorum. Hani bunun şey planlamasını ama bir dönüşüm bir modernlik lazımdı bence zaten yani.
Öyle ama doğru ama biz havalimanımızı tabii ki yenilenmesi gerekir.
Zaten sığmıyorsun da bu havalimanına.
Sizle hemfikirim. Biz mevcut havalimanımızın devam etmesini istiyoruz. Bununla ilgili de inşallah Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda neye gücüm yetiyorsa, elimizde ne imkan varsa, burada sayın bakanlarımızın, milletvekillerimizin de desteği hep beraber birlikte, yani şehir lobisi olarak bu havalimanımızın devam etmesini istiyoruz. Gerekirse yerinde bir dönüşüm, değişim yapılabilir. Çukurova Havalimanı da tabii ki çalışsın. Hayırlı uğurlu olsun memleketimize bir hizmet, çok büyük bir hizmet.
Tam yeri neresi olacak Çukurova?
Yenice'de ben de doğrusu hiç gidip bakmadım, görmedim. Yani çok
Ben de ama şey herhalde böyle İstanbul Havalimanı gibi değil mi? O formda yani.
muhtemelen tabii yeni havalimanı olduğu için modern bir havalimanıdır.
Hı hı.
Ama havalimanı tartışmaları ile ilgili Adanalıların ortak kanaatini söyleyeyim mi?
Hı hı. Evet.
Havalimanımızın kapanmasını istemiyoruz. Ha, eğitim uçuşları da olabilir. İşte SİHA, İHA üssü olacak dendi bir ara, bilmiyoruz. Bunlar hep konuşulduğu için söylüyorum kamuoyunda.
Hmm.
Onlar ayrı bir değerlendirme ama evet.
Çok kıymetli Adana Havalimanı. Bak pisti de çok sağlammış başkanım. Hatay'ın birçok şehrin deprem zamanında yükünü Adana çekti.
Doğru.
Hala da mesela.
Doğru.
Hani eski meski diyor. Ben bu arada şey görünümüne eski diyorum ama yani sağlam bir pisti var anladığım kadarıyla yani.
Evet. Evet, evet.
Çok şükür çok bir hasarı olmadı ama birçok şehrin yükünü çekti Adana.
6 Şubat'ta hatırlayın. Yani burası tamamen tüm bölgenin Lojistik merkezi oldu.
Tabii tabii doğru. Tabii askeri uçaklar falan indi.
Uçakla ilgili iniş kalkış. Tabii. Tabii çok önemli bir görev ifa etti.
Aynen öyle. Kesinlikle.
O dönem için söylüyorum yani.
Ya memleketimiz için ben bunu tabii ki diğer şehirlerin de nabzını tutuyorum ama şimdi Adana'ya gelince daha burada 18 yılım geçmiş. Doğup büyümüşüm. 7 kuşağım burada, annem babam burada. İşte Reşat Beyli'yiz, Seyhan'dayız. Biraz da kendimi <laughs> tanıtayım diyormuşum.
<laughs>
Hani ben de bu sokaklarda doğup büyüdüğüm için ben de istiyorum memleketim daha gelişsin.
Evet.
Daha iyi olsun, daha modernleşsin, festival olsun, daha turist çeksin.
Tabii.
Mesela Antep bizden galiba daha fazla turist çekiyor. Değil mi?
Muhtemelen ya Antep, Kayseri, Konya ile ilgili
Bizim öyle bir yarışımız var mı Adana'da? Mesela Urfa Antep yarışır ya hani böyle işte turist konusunda şey. Bizim var mı öyle? Ben bilmiyorum.
valla şöyle, biz hep burada maalesef hizmet konusunda çok geri kaldığımız için Kayseri, Konya ve Antep'e örnek veririz.
Yarış halinde olduğumuz.
Verilir hep böyle ortamlarda.
Biz oraya mı bakarız hep?
Ya bence oraya bakmamalıyız. O yani Kayseri, Konya ve Antep tabii ki Türkiye'nin çok gelişmiş şehirleri, saygı duyuyoruz ama Adana bu bahsettiğim üç şehirden çok daha öndeydi. Maalesef son dönemde o üç şehir öne çıktı. Halbuki biz daha büyük ölçekli bir kent olmalıyız. Daha büyük vizyoner bir şehir olmalıyız. Ve inanın bunu yapacak irademiz de var. Bunu yapacağız bu dönem.
Başkanım çiftçi şimdi bizim ailemizde de var. Herkesin zaten Adana'da hemen hemen herkesin ailesinde bir çiftçi vardır ya. Çiftçiler çok üzgün ama. Yani Adana'da daha çok destek istiyor Adana çiftçileri. Duymuşsunuzdur zaten, nabız tutuyorsunuz. Sizin de vardır muhtemelen ailenizde çiftçilikle uğraşan. Var mı böyle bir projeniz çiftçilerimizle ilgili?
Şöyle, biz tabii çiftçiler derken ovadaki büyük tarımsal işletmeleri kastediyorsak bu dönem maalesef narenciye ile ilgili biraz sıkıntı oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani yurt dışındaki ihracat kaynakları biraz kapanınca Rusya, Ukrayna özelinde ve diğerleri maalesef biraz sıkıntı oldu. Ama Adana Ovası biliyorsunuz biz tarımın başkentiyiz.
Evet.
Önce onu ortaya koyalım.
Tabii.
İnşallah yeni dönemde tarımsal işletmelerimize, büyük çiftçilerimize veya kırsal mahallelerimizde yaşayan daha küçük ölçekli çiftçilerimize mutlak surette belediye olarak onların yanında olacağız. İkiye ayırmak isterim izin verirseniz.
Hı hı. Tabii ki.
Özellikle kırsaldaki daha küçük ölçekli hayvancılıkla uğraşan, tarımla uğraşan çiftçilerimiz için, köylülerimiz için Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımızı çok aktif hale getirmek istiyoruz.
Hı hı.
Onlara tohum, yem, fidan desteği başta olmak üzere teknik destek, danışmanlık, veteriner hekimlik desteği, ziraat mühendisi hizmeti vermek istiyoruz.
Hı hı.
Vereceğiz inşallah.
Hı hı.
Ovadaki çiftçilerimizle ilgili de onlar daha büyük ölçekler tabii. Türkiye'nin tarım politikasına yön veren insanlar.
Hı hı.
Onlarla ilgili tarım çalıştayı yaparak sorunları beraber oturalım, konuşalım, çözüm üretelim istiyoruz.
Hı hı. Hı.
Çünkü Adana Adana'da tarım olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
Bizim bir SWOT analizi yapsak en güçlü yanlarımızın başında tarım gelir. O sebeple yeni dönemde tarımsal üretim başta olmak üzere hem nicelik hem nitelik olarak tarım meselesi Adana Büyükşehir Belediyesi'nin temel gündemlerinden bir tanesi olacak ve ne gerekiyorsa çiftçilerimizle konuşarak inşallah bunları çözeceğiz.
Benim anladığım kadarıyla bir, kentsel dönüşüm için hemen düğmeye basacağım dediniz.
Evet, evet,
İki, hemen hemen her ay bir festival düzenlemeyi düşünüyorum Adana'da dediniz.
evet, evet,
Daha modernleştireceğim diyorsunuz. Çiftçiler için destek olacağım dediniz. Şöyle bir özet yapıyorum.
evet,
Biz de bunların takipçisi olacağız tabii ki bir Adanalı olarak yani.
evet. İnşallah.
Koca İspir'i tanımayanlar için Koca İspir peki kimdir? Tamam, Yüreğir Belediye Başkanı ama Koca İspir işte eski Adanalı mıdır? İşte kaç çocuğu vardır, evli midir? Kimdir Koca İspir mesela?
Evet, yani ben Kadirliliyim.
Hı hı.
Biliyorsunuz Kadirli daha önce Adana'ya bağlıydı. Osmaniye il olduktan sonra oraya bağlandı. Bütün ailemiz burada. Burada yaşıyoruz. Tahsilli Mahallesi'nin çocuğuyum, Yüreğir'in çocuğuyum.
Hı.
23 yıldan beri serbest avukatlık yapıyorum.
Hı hı.
Adana'dayım. Evliyim.
Hı hı.
4 tane çocuğum var.
Hı, bir tanesi yeni doğmuştur.
<laughs> Bir tanesi yeni doğdu.
<laughs> Hatta lansman günü mü doğ?
Lansman 28 Şubat'ta doğdu.
Hı.
Lansman hangi günde hatırlayamıyorum da.
O zaman öyle bir şey değil midir? Yeni
Yani bir lansman 29 Şubat'ta mıydı?
bir gün önce mi? Ha? Bir gün önce.
Bir gün önce miydi?
<laughs>
Evet, yani o günlerde doğdu. 28 Şubat'ta doğdu.
Hı hı.
4 numara. Bu Allah'ın bir hediyesi bize tabii.
Hı hı. Tabii ki.
Çok şükür.
Allah uzun ömür versin.
Yani bu şehrin çocuğuyuz. Bu şehri seviyoruz.
Hı hı.
Adanalı olmaktan büyük gurur duyuyoruz.
Hı hı.
Niye biliyor musunuz? Bak bu şehir var ya, herkes ev sahipliği yapıyor.
Hı hı.
Herkes bir yerlerden gelmiş. Kent bağrını açmış.
Hah, tam soru geliyor o zaman, Suriyeli meselesi.
Bereketli bir topraklar buralar. Şöyle yani yaklaşık 300 bin Suriyeli var.
Kaç bin Suriyeli var Adana'da? 300 bin. Hı hı.
Evet.
Ne olacak Suriyeliler meselesi?
Şöyle biz, tabii Suriyeliler bizim geçici misafirlerimiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu geçiş süreci boyunca şehir hayatına entegre olmuş, bizim ekonomik hayatımıza, sosyal hayatımıza katkı sağlayanlarla ilgili bizim açımızdan bir sorun yok. Biz çünkü bize sığınan insanlara kucak açmak durumundayız. Bize bu yakışır.
Ama rahatsız olan bir kesim de var.
Evet ya, ama toplum hayatına, günlük, gündelik hayatımıza uymayan dışarıdan gelen misafirlerimizi de tabii ikaz ediyoruz. Diyoruz ki kusura bakmayın, misafirsiniz.
Hı hı.
Yani misafir olduğunuz için bizim günlük hayatımıza uyun. Bize entegre olun. Bizim şehirde bir günlük yaşam tarzımız var. Bu yaşam tarzına uyulsun.
Peki geri gönderme gibi bir proje, zaten gönüllü geri dönüş deniliyor ya. 1 milyona yakın kişi, bu sadece Adana için demiyorum tabii. Bu zamanında gelip de gönderilenler oldu.
Buradan da önümüzdeki günlerde yine gidenler Suriye'ye dönenler olacak mı başkanım?
Ya olabilir.
Böyle bir proje var.
Biliyorsunuz bu bizim devletimizin bir politikası.
Hı hı.
Yani devletimizin göçmen politikasını yakın takip ediyoruz. Biz de inşallah yeni dönemde devletimizin göç ve göçmen politikasıyla uyumlu bir şekilde olacağız.
Hı.
Zor bir konu.
Hı hı.
Bu geçici bir konu. Hepimiz bunu biliyoruz. Bir süreç içerisindeyiz. Yani çevremiz maalesef, üzülerek söylüyorum, zor bir coğrafya burası.